Konya'da polis ekiplerinin denetimleri sırasında bir şahsın cebinden çıkan ve bir anda Türkiye'nin en çok konuştuğu haberlerden biri olan o yavru piton işte bu. Ekipler tarafından teslim alınan yavru piton, sağlık kontrollerinin yapılması amacıyla Karatay Hayvanat Bahçesi veteriner hekimlerine teslim edildi.
Yapılan muayenesinde herhangi bir sağlık problemi olmadığı anlaşılmış olup burada uygun ortam, ısı ve nem bulunan özel ortamında beslemeye alınarak gözetimimizde bakım beslemesi yapılmaktadır.
Peki piton yılanı zehirli mi? Cevabı Karatay Belediyesi Hayvanat Bahçesi Veteriner Hekimi Ahmet Akbalcı verdi.
Kraliyet yılanları Afrika'nın kırsal kesimlerinde yaşayan sakin mizaçlı, saldırgan olmayan, zehri olmayan, avlarını boğarak besleyip beslenen yılan türleridir. Burada bunlara donmuş çözülmüş fareyle beslemekteyiz. Herhangi bir beslemesinde canlı hayvan kullanmıyoruz.
Pitonlar otuz yıla kadar yaşayabiliyor.
Ömürleri otuz yıla kadar çıkabilmektedir. Canlı ağırlıkları bir buçuk iki kilogram civarındadır. Boyları iki metreye kadar uzamaktadır. Yaban hayatında bulduğunuz bu tip yılan olabilir, farklı türleri hayvanat bahçesine getirerek burada bizim uygun şartlarda beslememize yardımcı olabilirsiniz.